Burası da hayırlı, evlat hayırlı.
Anlatılanlara göre alkarısının kapalı kapılar ardından rahatça giren hayalet olduğu söylenir oğul. İçeri girdiğinde de tanıyamaz mısın, bilemezmişsin. Çünkü evden biri gibi dolaşırmış ortada. Ne zaman ki kadını yalnız yakaladı, ağzını böyle açıp kemiksiz uzun parmaklarını şöyle kadının boğazından içeri sokar, ciğerini söküp çıkarıverirmiş. Korkmadın değil mi?
Yok abim, korkmadım da.
Ha, korkmadın da onun için öyle sallanıyor. <laughs> Ne diyordum? Ha, bu alkarısı var ya, alkarısı. Ahırlara girip atları ürkütmeyi, koşuşturmayı çok sever imiş. E tabi insanlar da buna çok kızarmış canım. Vakti zamanında bir genç delikanlı dağda bayırda